Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıkta gördüğünüz gibi skin değiştirme ya da skin nasıl konulur. Bir sürü soru var arkadaşlar. Evet. Bakın burada görüyor musunuz bilmiyorum. Skin Stealer diye bir şey yazıyor. Onu indiriyorsunuz Play Store'den. Hemen indirelim arkadaşlar. Şimdi ben yazmıştım daha önce. Yine yazarım sizin için. Skin yazıyorsunuz arkadaşlar. Stealer. Evet, Stealer yazıyorsunuz ve ilk başta çıkar zaten ve aç'a basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz, bir dakika. Sizde böyle bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Burada Minecraft işareti olacak. Şu anlık. Ve burada random'a basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle değişik değişik şeyler çıkıyor. Basıyorsunuz öyle. Şimdi reklam arkadaşlar. Arkadaşlar az önce reklamdan dolayı özür dilerim. Neyse. Bu güzel gibi geldi arkadaşlar. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu koyacağım. Ve nereye basacağız? Save skin yazıyor. Bastınız oraya arkadaşlar. Ve böyle bir şeyler gelecek. Evet. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve Minecraft'a giriyorsunuz. Evet. Minecraft'a giriyorsunuz. Şu an hemen açılıyor. Ve profil tarafına basıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle şeyler geliyor. Yani birisini seçin. Mesela ben bunu karakter düzenliğe basacağınız arkadaşlar. Hemen basalım. Ve evet. Bastınız. Şuraya basacaksınız arkadaşlar. Ve böyle bir şey gelecek. Alındı yazısını basacaksınız arkadaşlar. Hemen basalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu daha önceden aldığım için buraya içeri aktar yazıyor. Yani bu geliyor. Neyse arkadaşlar, yayın dış görünüş seçi basıyorsunuz. Şimdi burada Minecraft işareti olacak. Ve buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve ona bastınız mı şimdi Minecraft en baştan açılıyor. Arkadaşlar bu iki şey geliyor. Birisini seçeceğiniz. Yani ben bunu seçiyorum. Seçtik ve oldu arkadaşlar. Bakın. Bakın kaydedildi de. Bakın arkadaşlar oldu. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olabilirsiniz. Yani. Like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.